Herkese merhaba arkadaşlar, ben PENÇE WildCraft kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber WildCraft oynuyoruz. Yine hayvan aksesuarları gelmiş. Hediyede iki kat elmas veriyormuş. İndirimler bir tane varmış. Yine oyun oynayamıyoruz, oynayamıyoruz. Hemen Vahit Renike girip oynayalım. Bu aralar video gelemedi, kusura bakmayın. Hızlı bir şekilde bonus diyor, atalım. Direkt olarak mı verecek yoksa vermeyecek? İyi bonus. Ekstra bonus diyor. Kutularımızı öncelikle açalım. Yeni şeyler çıksın. Çıkmadı. Çıkmıyor. Oo, efsanevi yeni deri. Sıradan bir tane de açalım. Bir tane daha açalım. Belki bundan efsanevi verir. Aynen. Efsanevi. Sanış, sanış çok yüksek. Şimdi gidip kostümleri düzenleyelim. Hemen bakalım. İlk olarak kurttan başlayalım. Şuna şuna mıydı, şu muydu? Şuna iyi bir date çıktı. İyi. İyi gücü var. Ama zaten bir tane de kostüm var yani. Üç tane de çıkarsa tamamlıyoruz. Şu kötü ama şu iyi. Bu gerçekçi gergedan okşuyor. Ne alakası var? Kalsın böyle. Kaplan on saat. on saat full oynayabiliyorsunuz.
Fırsatlarda bir tane yeni gelmiş. Ve ve ve. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Elim sürüştü. Şimdi önerilenlere bir bakalım ne varmış. Kutumuza kaldığımız yerden devam edelim. İki tane de kutu, iki tane kutu atsam bitti. İki tane şuradan, iki tane ve iyi bir şey çıktı. Sançımız varmış. Kaplanla girdim ya. Kaplanla da oynayalım çünkü kaç günde oynamıyoruz. Hızlı da çok yalnız ha bunun. Tek atsam ben öldürürüm. Şimdiki işimiz sincap bulma. Sincap falan yok ortalıkta. Domuzu keselim hızlıca. Ben kestim yine. Ve bulduk bir tane. Aynen oymuş. Tavşan mı daha güçlü yoksa şu mu daha iyi? Sizin oyunda en sevdiğiniz hayvan hangisi, yorumlara yazın. Evet. İki tane orada vardı kesmediyse. Yanlış hatırlamıyorsam orada da vardı. Ya şurada. O mu yoksa o değil. O değil galiba. O değil. Oymuş. İki tane verdi sandım ya. Bir an korktum. Bir tane vermiş. Bayağı istiyor.
Bizim gücümüz biraz da sonra yükseltirsek buna iyi olacak. on tanesini yüz alabiliyoruz. Neyse bir tane alalım. Hıza bir tane. Bir tane de şey şuna vereceğim. Sağlıka verdim yanlışlıkla. Bin tane aldım. Hız. En önemlisi hız arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü mesela hayvan kesiyorsunuz ya çoklu oyuncu modunda yetişemiyorsunuz. Onun için diyorum. Şunlar da şöyle kandırmak için en iyisi galiba hız. Aynen. Ya bu görevleri neden sıfırlattı ya? Öyle iyiydi aslında. Burada keselim. Evet. Sincap var. Hemen sincap'a da vuralım.